Birinci soruda yukarıda verilen ifadelerden hangileri özdeşlik belirtir? Arkadaşlar özdeşlik olması eşitlikteki tüm bilinmeyenler için bu ifadenin doğru çıkması durumunda özdeşlik olur. Dolayısıyla birinci öncülde x küp, x kare ve x toplamını x parantezine aldığımız zaman bu terimlerde x kare, x ve bir kalır. X kare artı x artı bir. E baktığımızda eşitliğin sağ tarafı sol tarafıyla aynı ifade oluşturduğu için birinci öncülümüz bir özdeşlik belirtir. İkincisine baktığımızda x kare y, x y kare ifadesini x çarpı y ortak parantezinde x artı y biçiminde yazabiliriz. E o zaman yine eşitliğin sağ tarafı sol tarafına eşit çıktığı için ikincisi de bir özdeşlik belirtir. Üçüncüye baktığımızda a üssü eksi altı, m üssü dört çarpı a üssü eksi on. İkisinde üssü küçük olan sayının a üzeri eksi on parantezini alırsak burada a üzeri eksi altı vardı. Bunun elde edilebilmesi için a üssü dört artı m kalması lazım. Oysa ki sağ tarafta bakın a üssü eksi onun yanında bir artı m üssü dört verilmiş. Bu her bilinmeyen için doğru çıkmayacağından özdeşlik olmaz. Öyleyse doğru cevap bir ve iki D şıkkı olacak. İkinci soruda verilen ifadenin sadeleşmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Pay kısmına baktığımızda A B kare artı A kare B ifadesinde birer tane A ve B'nin ortak olduğunu görüyoruz. A çarpı B parantezinde B artı A biçiminde yazılabilir. Paydasında ikiler ortak, iki parantezinde A artı B çarpı A B artı A'yı A parantezinde B artı bir. Yine payda kısmında da B kare ve B küp var. Bunu da küçük olan e, üste göre parantez alalım. B kare parantezinde bir artı B şeklinde yazdığımızda B artı birin pay ve paydada olduğunu gördük. Sadeleştirebiliriz. A artı B'ler yine birer tane ortak sadeleşebilir. Geri kalan ifadelerden bakın B'lerden e, payda da burada iki tane B var. E, burada bir tane B var. O iki tane B'yi yani B kareyi şöyle B çarpı B biçiminde yazıp B'lerden birini yukarıdakiyle sadeleştirebiliriz. Son olarak elimizde kalan yukarıda A çarpı A, A kare kaldı. Alt tarafta da B çarpı ikiden iki B kaldı. Öyleyse işlemin sonucu A kare bölü iki B, cevap B şıkkı. Üçüncü soruda verilen ifadenin sadeleşmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada pay kısmında bakın tüm terimlerde aynı anda ortak olan bir ifade göremiyorum. E o zaman bunu gruplayarak çarpanlara ayırabiliriz. A B artı A'yı A parantezine alalım. B artı bir kalır artı C artı B C'yi de C parantezine aldığımızda yine B artı bir kalacak. Şimdi bu ifadeyi de kendi içerisinde B artı bir ortak parantezinde yazabiliriz. B artı bir parantezinde A artı C kaldığını görüyoruz. Payda kısmına baktığımızda B kare artı B'yi bir tane B parantezine alırsak B artı bir şeklinde yazılır. Buradan B artı birlerden birer tanesini sadeleştirirsek işlemin sonucu A artı C bölü B kalır. Cevap C şıkkı.
Dördüncü soruda verilenlere göre e, bu ifadenin sonucunun kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar yine bakın tüm terimler arasında ortak bir çarpan göremiyoruz. Öyleyse gruplayarak çarpanları ayırabiliriz. X kare y ile x y kare arasında x çarpı y ortak parantezine alırsak x eksi y kalır. X z ile y z arasında z parantezinde bunu x eksi y şeklinde yazabiliriz. Şimdi oluşan ifadede x eksi y çarpanının ortak olduğunu görüyoruz. X eksi y çarpanında xy artı z kalır. Xy artı z. Şimdi yukarıda verilenleri yerine koyabiliriz. X eksi y dört verilmişti. Yerine yazalım. Aynı şekilde xy artı z'nin de yedi olduğu söylenmiş. Öyleyse işlemin sonucu dört çarpı yediden yirmi sekiz olur. Cevap C şıkkı. Beşinci soruda verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar üç terimli ifadeleri çarpanlara ayırırken bu iki x kareyi iki x x biçiminde yazarız. altı sayısını da şuraya bakın e, eksi iki ve buraya da bir eksi üç koyarsak çapraz çarpımın sonucu ortadaki terimi vermeli. Eksi üç x, eksi dört x daha eksi yedi x, eksi yedi x'i verdiği için çarpanları x eksi iki çarpı iki x eksi üç biçiminde yazabiliriz. Bölü payda kısmına bakalım. Yine üç terimli bir ifade var. X kareyi xx artı altıyı da eksi üçe eksi iki şeklinde yazarsak eksi üç x, eksi iki x daha eksi beş x ortadaki terimi verdiği için bunun çarpanları da x eksi üç çarpı x eksi iki biçiminde yazılabilir. Çarpı, şimdi diğer tarafa gelelim. Yine üç terimli bir ifade görüyoruz. üç x kareyi mecburen üç x'e x şeklinde ayıracağız. Artı üç var. Ee, eksi on x'i vermesi için bunu şöyle eksi üçü yukarı, eksi biri aşağı yazarsak eksi dokuz x, eksi bir x daha eksi on x'i verir. Öyleyse bunun çarpanları da x eksi üç çarpı üç x eksi bir şeklinde yazılır. Bakın çarpılıp ortadakini dengelendiğini görmek için çapraz bir şekilde çarpma yapıyoruz. Çarpanlara ayrılmış halinde de bu bulduğumuz ifadeleri karşılıklı bir şekilde yazarak çarpımlarını oluşturuyoruz. Buna dikkat etmek gerekir. Bölü payda kısmına bakalım. altı x kare eksi on bir x artı üç var. Şimdi bu altı x kareyi üç x iki x biçiminde ayıralım. Artı üçü de eksi üçe eksi bir, eksi üçü alt tarafa, eksi biri üst tarafa yazarsak eksi dokuz x, eksi iki x daha üstteki o ortadaki eksi on bir x'i verir. O zaman bunun çarpanlarını karşılıklı yazalım. üç x eksi bir çarpı iki x eksi üç olacak. Şimdi pay ve paydalara baktığımızda ortak çarpanları sadeleştirebiliriz. iki x eksi üç, burada da bir iki x eksi üç var. X eksi ikiler gider. Birer tane x eksi üçleri ve birer tane de üç x eksi birleri sadeleştirdiğimizde yukarıda da bir, aşağıda da bir kalır. bir bölü birden aradığımız cevap E şıkkı bir olur.
Altıncı soruda Gamze üç perdelik bir tiyatro oyununa gittiğinde oyunda iki defa ara verildiğini görmüştür. Bunu şöyle düşünebiliriz bakın. Birinci perde, oyunun birinci perdesi bir ara, ikinci perde, tekrar bir ara ve üçüncü perde. Toplamda üç perde oyun. Bunlar arasında da toplamda iki defa ara verilmiş. Gamze x perdelik bir tiyatro oyununa gittiğinde x kare eksi üç x eksi altı defa ara verildiğine göre bu tiyatro oyunu kaç perdedir? Arkadaşlar az önceki gösterdiğim şemadan da anlayabileceğimiz gibi ara sayısı perde sayısının, yani oyun miktarının, oradaki oyun sayısının bir eksiği kadardır. Şimdi burada x kare eksi üç x eksi altı defa ara verildiğine göre bu ara sayısı perde sayısının bir eksiği kadar olacak. X eksi biri sol tarafa atalım. X kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır olur. Bunu çarpanlara ayırabiliriz. X'e x, eksi beşe artı bir. Buradan da x eksi beş çarpı x artı bir eşittir sıfır şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Bunun sıfır olması için x'in ya beş ya da eksi bir olması gerekir. E burada x perdelik bir oyun olduğuna göre eksi bir olması mümkün değil. Dolayısıyla x eşittir beş olmalı. Cevap B şıkkı. Yedinci soruda x artı y eşittir dört, x çarpı y eşittir eksi iki olduğuna göre x kare artı y kare toplamı kaçtır? Arkadaşlar x kare artı y kare özdeşliğini x artı y verildiği için x artı y'nin karesi eksi iki x y biçiminde yazabiliriz. Bunun x eksi y'li kare açılımı da var. Ancak elimizde x artı y ile ilgili bir ipucu olduğu için bunu kullanarak e, ifadeyi, özdeşliği e, yazıyoruz. Şimdi x kare artı y kare bize sorulan kısım. Biz x artı y'nin dört olduğunu biliyorduk. Bunu getirip yerine yazarsak dördün karesi on altı. X çarpı y de eksi iki idi. iki katını alırsak, hatta eksi iki ile çarparsak direkt olarak artı dört yazarız. Buradan x kare artı y kare on altı ile dördün toplamından yirmi olur. Cevap E şıkkı. sekizinci soruda m eksi iki bölü m eşittir altı olduğuna göre m kare artı dört bölü m kare toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada dikkat ederseniz verilende bir m var, sorulanda m kare var. Verilende iki bölü m var. Bunun karesini aldığınızda dört bölü m kare var. Şimdi bizim o zaman üstteki verilenden alttakine ulaşabilmemiz için üstteki ifadenin eşitliğinin iki tarafının karesini almamız lazım. Bu tam kare açılımında şöyle uygulanırdı. Birinci terimin karesi eksi iki çarpı birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesi. Eksi iki bölü m'in karesi artı dört bölü m karedir.
Eşitliğin diğer tarafında altı vardı. Bunun karesi de otuz altı oldu. Şimdi ifadeyi toparlarsak şuradan m'ler sadeleşiyor. M kare artı dört bölü m kare. Ee, burada da eksi iki çarpı ikiden bir eksi dördümüz var. Eşittir otuz altı. Eksi dördü eşitliğin sağına atarsak m kare artı dört bölü m kare eşittir otuz altı artı dört eşittir kırk olur. Cevap E şıkkı. Dokuzuncu soruda verilen ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tarz sorular genellikle ya iki kare farkı ya da tam kare durumlarıdır. İlk etapta tam kare durumunu görmeye çalışalım. X kare var, eksi on x var. Şimdi bu x karenin birinci terimin karesinden x'in karesinden geleceğini düşünürsek o zaman birinci ile ikinci terimin çarpımı eksi on x'i vermesi için x'in yanında bir eksi beş olmalı ve bunun kare açılımı olmalı. Şimdi sağla, sağlamasını yapalım. Bakın birinci terimin karesinden x kare geliyor. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi on x geliyor. Sonra bir de ikincinin karesinden bir artı yirmi beş gelecek. Bu artı yirmi beşi şimdilik sona saklayalım. E diğer tarafta eksi y kare var, artı sekiz y var ve artı dokuz var. Şimdi bir şeyin karesini aldığımızda negatif çıkamaz. Bu yüzden öncelikle bu eksi y kare artı sekiz y ve artı dokuzu şöyle bir eksi parantezinde e, eksi parantezine alalım. Hatta dokuzu bırakalım. E, eksi y kare ve sekiz y'yi öncelikle alalım. Bunu eksi parantezinde yazarsak y kare eksi sekiz y olur. Bakın eksiyi dağıttığınızda eksi y kare artı sekiz y geldiğini göreceksiniz. E şimdi y kare eksi sekiz y'yi de yine bir tam kare biçiminde yazabiliriz. Şöyle eksisini koyalım. Y kare olduğuna göre bu y'li bir terimin karesinden gelmeli. Eksi sekiz y olduğuna göre birinci ile ikinci terimin çarpımının iki katından eksi sekiz y gelmesi için y'nin yanına bu sekizin yarısı dört gelmeli. Tabii ki katsayının eksi olması için de önünde eksi olmalı. Karesini alacağız. Sağlamasını yapabiliriz. Birinci terimin karesi y kare. Önüne eksi geldiğinde eksi y kare bakın şurada geliyor. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi sekiz y, bir de önüne eksi geldiğinde artı sekiz y de sağlandı. Şimdi x kareyi, eksi y kareyi, eksi on x'i ve artı sekiz y'yi elde ediyoruz. Sabit terimi bakalım dengelenecek mi? Onu kontrol edelim. Burada eksi beşin karesinden bir yirmi beş gelecek. Eksi dördün karesinden artı on altı. Tabii ki arada da bir eksimiz var. yirmi beşten on altıyı çıkardığımızda artı dokuzun da dengelendiğini görüyoruz. Yani aslında yukarıda verilen ifade birebir olarak bu x eksi beşin karesi eksi y eksi dördün karesine eşitmiş. Şimdi bu ifadeyi elde ettiğimize göre artık birinci ve ikinci terimlerin kareleri var. Arada da eksi işareti var. Bunu Birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci şeklinde çarpanlara ayırabilirim. Birinci terimimiz x eksi beş, ikinci terimimiz y eksi dört. Birinciden ikinciyi çıkardığımızda x eksi beş eksi y artı dört çarpı birinci terim ile ikinci terimi topladığımızda da x eksi beş artı y eksi dört olur. Bu ifadeyi toparlarsak x eksi y eksi bir birinci çarpanımız, diğer taraftan x artı y eksi dokuz ikinci çarpanımız olur. Biz çarpanlardan herhangi birini e, burada bulmaya çalışıyoruz. Bakın burada x eksi y eksi birin D şıkkında olduğunu görürüz. Cevap bu şekilde bulunabilir. Şıklarda diğer çarpan da olabilirdi. Tabi sadece birini sorduğu için biri olur, diğeri olmaz. onuncu soruda aşağıdaki görselde şekil bir ve şekil ikide birer dik üçgen ve farklı iki kareden oluşmuştur. Burada farklı iki kare olduğuna dikkat. Şekil birde karelerin alanları toplamı kırk beş, dik üçgenin alanı dokuz birim karedir. Arkadaşlar bu e, alttaki karenin bir kenarına A, üstteki karenin bir kenarına B demiş olalım. O zaman karelerin alanlar toplamı A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir kırk beş olacak. E, dik üçgenin alanı da kısa bu dik kenarların çarpımlarının yarısıyla bulunurdu. A çarpı B'nin yarısı dokuz olduğuna göre A çarpı B on sekiz olmak zorunda. Diğer taraftan şekil birdeki karelerin kenarları dörder birim uzatılarak şekil ikideki dik üçgen elde edilmiş. Şimdi o zaman A'yı dört birim uzatırsak bir kenarı A artı dört, diğeri de B artı dört olacak. Biz de bu yeni üçgenin alanını bulmak istiyoruz. A artı dört ile B artı dördün çarpımının yarısını bulacağız. Dik üçgen olduğu için bu ikisini çarpıp yarısını alacağız. Şimdi bu A artı dört B artı dört ifadesine bir kere dağılma özelliğiyle şöyle açalım bu ifadeyi. Bakın ne geleceğini buradan bulabiliriz. A çarpı B artı A çarpı dört, dört çarpı B, dört parantezinde A artı B artı dört çarpı dörtten on altı bölü iki. E, A çarpı B'nin on sekiz olduğunu buradan bulmuştuk. Onu yerine yazalım. Artı dört çarpı A artı B. Şimdi burada bir A artı B'ye ihtiyacımız olacak. İşte onu bulmak için de bakın şuradan bir özdeşlik yapmaya ihtiyacımız var. E, A kare artı B karenin sevgili arkadaşlar şu özdeşliğe eşit olduğunu biliyoruz. A kare artı B kare eşittir A artı B'nin karesi eksi iki A B. Bakın yine A artı B'nin karesini kullandık. Çünkü bize A artı B lazım. Yerlerine yazalım. A kare artı B kare kırk beş verilmiş. Eşittir A artı B'nin karesi eksi A çarpı B on sekizdi. İki katını alırsak otuz altı. otuz altıyı eşitliğin soluna atalım. kırk beş ile otuz altıyı topladığımızda seksen bir A artı B'nin karesi. A artı B'nin karesi seksen bir ise A artı B buradan dokuz elde edilir. Şimdi bunu getirelim. Şurada yerine yazalım. dokuz ile dördün çarpımından otuz altı olacak. Hemen oraya otuz altı yazalım. Artı on altı bölü iki.
E on sekizi ikiye böldüğümüzde dokuz, otuz altıyı ikiye bölersek on sekiz, on altıyı da ikiye böldüğümüzde sekiz olur. sekiz ile on sekizin toplamı yirmi altı. Buna da dokuzu eklersek otuz beş olur. Cevap B şıkkı. on birinci soruda verilen ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar a kare var, eksi b kare var, sekiz b ve eksi on altı var. Şimdi hem b kare hem de b'nin bir katsayısı olduğuna göre bunun bir tam kareden elde edilmiş olması durumunu düşünebiliriz. Ancak yine bir sayının karesi negatif olamayacağı için bu b kareyi bir eksi parantezine almakta yarar var. A kareyi aynen bırakalım. B'li ifadeleri paranteze alalım. Bu b kare için e, eksiyi paranteze aldığımıza göre b kare yine artı sekiz b olması için eksi sekiz b. Dışarıda da bir tane eksi on altımız dursun. Onu paranteze şimdilik almayalım. Parantez içini bir toparlayalım. B kare eksi sekiz b. E, B kare dediğimiz b'nin karesinden elde edilecek. Çarpımlarının iki katının sekiz b olabilmesi için de yanında dört olması lazım. Katsayı eksi olduğu için b ile dördün arasına eksi koyacağız ve bunun karesini alacağız. Şimdi e, önünde bir eksi işareti olduğunu yine unutmayalım. Bakın açacak olursak birincinin karesi b kare, önüne eksi geldiğinde eksi b kare karşılanır. Çarpımlarının iki katından eksi sekiz b, bir de önüne eksi geldiğinde artı sekiz b karşılanır. İkincinin karesi on altı, önüne eksi geldiğinde eksi on altı da karşılanıyor. Öyleyse yanında sadece bir tane a kare eksik. Yani şu üstte gördüğümüz ifade bakın tamamen a kare eksi b eksi dördün karesi şeklinde yazılabilirmiş. Şimdi iki kare farkı oluştuğunu göre, görebiliyoruz. A'nın karesi var. Bir de b eksi dördün karesi var. Arada çıkarma var. E bunu yine iki kare farkından birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci artı ikinci şeklinde yazabiliriz. Şimdi birinci terimden ikinciyi çıkarırken eksiyi parantez içine dağıtmayı unutmayalım. A eksi b artı dört çarpı birinci ile ikincinin toplamından a artı b eksi dört. İstenen sonuç bu. Çarpanlardan birini sormuştu. O biri bakın B şıkkında var. A artı B eksi dört aradığımız doğru cevap olacak. on ikinci soruda Px polinomu x küp eksi üç x kare artı üç x artı dört şeklinde verilmiş. Buna göre p küp kök iki artı bir kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu polinomda x'in yerine direkt olarak küp kök iki artı bir yazdığımızda ne kadar karmaşık işlemler oluşacağını tahmin edebiliyorsunuz. O zaman bu tip sorularda mutlaka verilen ifadeyi bir açılıma benzetmeye ihtiyacımız var. O açılımda da özellikle şu artı birin yok olması gerekeceğini düşünerek eksi birli bir şeyin açılımı olduğunu düşünebilirsiniz. Tabii ki küp kök olduğu için de bir şeyin küp açılımı olacak. Mesela x küp, x kare, x bu şekilde ilerlediği için x'li bir şeyin küp açılımı olacak. E, katsayıları da düşündüğümüzde küp açılımlarında bir, üç, üç, bir vardı hatırlarsanız. Öyleyse bu x eksi birin küp açılımına çok benzer. Şimdi açalım x eksi birin küpünü. Birincinin küpü x küp, Eksi birincinin karesinin üç katı çarpı ikinciden eksi üç x kareyi karşılar. Artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesinden artı üç x. Bir de eksi ikincinin kübü yani eksi bir. Ancak burada artı dört var. Eksi bir gelmesi gerekirken artı dört gelmiş. O zaman bunun dengelenebilmesi için şu çıkacak olan eksi birin yanına bir beş koymalıyız ki eksi bir artı beşten artı dört gelmiş olsun. Ve px polinomu x eksi birin kübü artı beş. Şimdi artık polinomda x gördüğümüz yere küp kök iki artı bir yazabiliriz. Getirip yerine koyalım. Küp kök iki artı bir yanında bir eksi bir. Bunun kübü artı beş. Artı bir eksi bir giderse küp kök iki kalır. Onun kübü de iki artı beşten aradığımız cevap yedi olur. Doğru cevap E şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.